İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkacağım. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkacağım. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkacağım. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkacağım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ee, şahsım ve partim adına e, çok teşekkür ederim. Tüm Fındıklı halkının burada olması son derece güzel. Sayın Başkan çok güzel bir iş yapmış. Gerçekten tebrik ediyorum. E, dört gün süren bir çalışma, bir ilçe olmasına rağmen oldukça iddialı bir çalışmaya soyunmuşlar ve başarmışlar gördüğüm kadarıyla. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin e, yetmiş altıncı yıl dönümünü kutluyoruz aslında. İnsan hakları alanı kolay bir alan değildir. Acılarla, hüzünlerle donanmış bir alandır. Bunları hatırlatıyor. E, dinlediğimiz türküler, şarkılar, şu anlar gerçekten insan hakları alanında insanın yaşadığı bu derin acıları, hüzünleri anlatıyor. Gerçekten yüreğimiz burkuldu ama bütün bunların karşısında e, bir taraftan da seviniyoruz. Çünkü bu, bütün bu zulümlere, soykırımlara karşı mücadeleyi öğütleyen bir anıtın açılması, evet bu çok değerli. E, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Bugün İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yetmiş altıncı yılında sizlerle burada olmaktan büyük mutluluk duydum. Ee, bu paylaşımı sağladığı için değerli başkana çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. İyi bir etkinlik oldu. Şunu söyleyeceğim sadece. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi yerine bir gün insanların mutlu olmaları için bir bildirgeyi yapabilmeyi başlatmak ümidiyle buyurun birlikte açalım.
Bir şeyi söyleyeceğim, e, unuttum açılışta. Daha dün bilimi ve tekniği dinlemeyenlerin, doğayı talan edenlerin, sadece rant uğruna yatırım yapanların Uyguladığı bu açık cezaevi yolunda Arhavi'de dört tane yurttaşımızı, Göreleli olup olmaması hiç önemli değil, dört tane yurttaşımızı kaybettik. Ailelerine sabır diliyorum. Bir de yine biri bizim e, ilimizden Isparta'da e, iki helikopter e, çarpıştı. E, yitirdiğimiz e, askerlerimizden bir tanesi de Çayeli'li. Bütün ailelere sabır diliyorum ve makaslarımız fazla. Etraftaki kurdelelerini istediğiniz yerden kesebilirsiniz.
على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخل.
İlahi ya Rabbi, kılmış olduğumuz ikindi namazımızı vesair namaz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şöyle birazcık daha geriye. Biraz daha.